Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Müddessir suresine devam ediyoruz. Geçen dersimizde söyledik. Müddessir suresinde yer alan o ilk pasajların nüzul sebebinde Velîd bin Mugîre adında bir Kureyşli ulu var. Muğire, Kureyş'in en ulularından birisi. Tabii en ulusu olunca özellikle o günkü ümmi topluluğu da sosyolojiyi de düşündüğümüzde herkes bunun ağzına bakıyor. Dolayısıyla toplumun önderi demek e, o kadar etkin ki toplum kendisine bir inanç sistemi, yeni bir din, eski dini bırakmak gibi çok temel konularda bile karar verirken onun ağzına bakıyor. O yüzden tabiri caizse toplumun aklı da onlar. Karar verici otoritesi de onlar. Kısacası toplumun en etkin otoritesi kavmin lideridir. Liderlik kültü o, o dönemlerde ya da o tip toplumlarda daha baskındır. Dolayısıyla kendisinin vermiş olduğu karar kendisiyle sınırlı kalmıyor. Bütün toplumu etkiliyor. Şimdi rivayete göre Peygamberimiz İslam'ı yaymaya başlayınca tabii yeni bir şey, toplumun bilmediği, duymadığı bir şey. Herkes de ya ne oluyor, bu neyin nesidir e, şeklinde merak uyanıyor. Bilmeyenler bilenlere diyorlar ki hele git bakalım bu neyin nesidir falan. Bir rivayete göre bu adam Hazreti Ebubekir'in evine gidiyor. Bir rivayete göre Peygamberimize gidiyor. Yani sen böyle şeylerden bahsediyorsun. Neyin nesidir diye. Her iki rivayette de hem Peygamberimiz ya da Hazreti Ebubekir o ana kadar nazil olan Kur'an'dan bir bölüm okuyorlar. Okuyunca bu adamın tabir caizse feleği şaşırıyor. Müthiş etkileniyor. Etkilenince o etkilenmişlik görüntüsüyle çıkıyor evden. Herkes diyor ki ya bu da ciddi manada etkilendi ve Müslüman olacak diye korkuya kapılıyorlar. Ebu Cehil'e koşuyorlar. Diyorlar ki Velîd bin Mugîre de dininden, atasının dininden döndü. Ya da dönecek. O kadar ki etkilenmiş. Ebu Cehil tabi bunu iyi tanıdığı için bu Müslüman olursa Kureyş'in tamamı tereddütsüz Müslüman olur korkusuyla bunun evine gidiyor. Velid'e diyor ki, Velid diyor, Kureyş kavmin toplanmış, sana çok mal verecekler. Velid de diyor ki ya benim bu toplumun en zengini olduğumu herkes biliyor. Kureyş de iyi biliyor. Benim mala ihtiyacım yok ki. Peki niye verecekler mal bana? Efendim işte korkarız ki sen tabiri caizse rüşvet veriyorlar. Sen Müslüman olursan herkes atasının dininden vazgeçer, Müslüman olur. O yüzden sana böyle bir kıyak yapmak istiyoruz. Tabi Velid kabul etmiyor. Peki nedir diyor. Ne dinledin? Niye bu kadar etkilendin? Velîd bin Mugîre de diyor ki ya dinlediğim şey o kadar büyüleyiciydi ki.
Sen de ey Ebu Cehil, Ebu Hakem diyor, sen de Kureyş de bilir ki ben şiirin her türlüsünü iyi bilirim. Bu şiire benzemiyor. Yani Muhammed'in ya da Ebu Bekir'in okuduğu şey şiire benzemiyor. Kehanete hiç benzemiyor. Ben kahinliği bilirim. Şunu bilirim, bunu bilirim. Öyle bir tadı var ki bütün tatlardan daha tatlı. Öyle bir yücelik ve derinlik var ki bu kelamda en yüce kelamın üstünde duruyor. Ben söz ustasıyım aynı zamanda diyor. Ben böyle bir söz görmedim, bilmedim. Şimdi okuyacağım ayet bunun bu ruh halini tasvir ediyor. Çıkıyor. İşte Kur'an'ı dinliyor, sonra çıkıyor. Şimdi Kur'an diyor ki innehu fekkara. Bu adam, yani Velid bin Muğire tefekkür etti. Düşündü. Çünkü bir rivayete göre Peygamberimiz buna Kur'an okuyunca bunu İslam'a davet ediyor. Bu da diyor ki biraz düşüneyim. Mesela bugün de öyle olur. Bir teklifte bulunursunuz birisine. Çok esaslı bir teklifte bulunursunuz. Ee, bir düşüneyim diyor. Sonra sana gelip kararımı bildiririm diyor. Kur'an bu hali bize bildiriyor. Diyor ki innehu fekkara. Derin derin düşüncelere daldı. Ve kaddara, sonra mukayeselerde bulundu. O sözün sınırlarını belirlemeye başladı. Şiir mi desem, sihir mi desem, kehanet mi desem, ne desem, nereye yerleştirsem, yani benim zihnimin tanıdığı bir takım söz biçimleri var. Bir takım kavramlar var. Bu dinlediğim Kur'an'ı acaba nereye yerleştirsem? Buna bir sıfat vereceğim de hangi sıfatı versem? Böyle aldı verdi kendi kendince. فَقُتِلَ كَيْفَ قَدَّرَ. Kahrolası, lanet olası ne kadar da kötü mukayeselerde bulundu. Yani Kur'an'ı şiirle mukayese ediyor, sihirle mukayese ediyor, kehanetle mukayese ediyor. Alıyor, veriyor, oraya koyuyor, olmuyor, buraya koyuyor, olmuyor. Çünkü niyeti kötü ya. Ama topluma da bir şey söylemesi lazım. Yani dinlediği şeye bir tanım getirmesi lazım. Dinlediği şey esasında vahiy ama kabul etmiyor. Fakat bir gerçeklik, bu gerçekliği nereye sıkıştırsam, yani toplumun kolektif hafızasında, bilincinde var olan hangi kaba koysam, nasıl nitelesem diye alıp veriyor. Sümme kutile keyfe kaddara. Sonra yine kahrolsun. Lanet olsun kendisine. Ne kadar kötü takdir etti. Sümme nazara. Sonra Nazar etti, düşündü, taşındı. Sümme abese, sonra yüzünü astı, kaşlarını çattı. Ve besara, böyle bir insan da böyle kararsız, çaresiz kalır ya, onun o ruh hali yüzüne, yüz, yüz çizgilerine yansır. İyi bir yüz görüntüsü olmaz. Sümme edbara, sonra hakikatten döndü, hakikate sırtını çevirdi. Çünkü esasında karşılaştığı, yüzleştiği, duyduğu, gördüğü bir hakikatti. Onu tanımlayamadı. Esasında biliyordu. Yani bir insan sözü olmadığını, bir şiir olmadığını, bir sihir olmadığını, bir kehanet olmadığını kendisi biliyor. Çünkü kendisi şiirin otoritesi, sözün ustası tabiri caizse. Ama kendisini ciddi manada etkileyen bir gerçeklik gördü. Fakat bu ruh halinden bir türlü kurtulamadı. Sonra sırt çevirdi, vastekbara ve istikbarda bulundu. Kibirlendi. Kibirlenmesi nedir? Büyüklenmesi nedir? Hakikate teslim olmayı kendisine yediremedi. Egosuna yenildi tabiri caizse. Yine o cahiliye asabiyetine boyun eğerek, hakikate karşı direnerek, kendi egosunu hakikatten daha büyük görerek kendisine bir yol seçti. Çünkü gördüğü o hakikate teslim olması esasında bir tevazudur. Kendi haddini bilerek o hakikat karşısında teslim olup boyun eğmesiydi. Bu beklenirken tersini yaptı. Hayır, yine ben üstünüm. Benim egom büyüktür. Benim ata dedemin dini daha uludur. Benim geleneğim, benim törem daha iyidir diye bir yol seçti. İstikbar da budur zaten. Fekal, sonra kararını verdi. Çünkü kavmi demişti ki Muhammed'in okuduğu şey nedir? Bu da kendi kendisine düşündü, taşındı, aldı, verdi, takdir etti. Ne söylesem diye uzun uzun düşündü. Sonra kararını verdi. Dedi ki İn hâzâ illa sihrun yu'ter. Çünkü bir şey söylemesi gerekiyordu vahiy ile ilgili. Şiir, şiire benzemiyor diyor. Çünkü Arapların çoğu şiiri biliyor. Kur'an bütün şiirlerin en usta şairlerin şiirlerinin çok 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 yukarıda duruyor. Şiir desek insanları ikna edemeyiz. Kehanet desek insanları ikna edemeyiz. Ama toplumun bilincini oryante etmemiz lazım. Yani topluma bir şey söylememiz lazım. Toplum bizden bir şey bekliyor, bir tanım bekliyor. En etkin ya da en ikna edici, inandırıcı ne olabilir? Olsa olsa diyor bir sihir dersek tuttururuz diyor. Niye? Çünkü sihir de diyor karıyla kocanın arasını ayırıyor. Oğulu babadan, ana, kızı anadan ayırıyor. Sihrin böyle bir özelliği var. E Muhammed'in okuduğu bu sözler de öyle yapıyor. Bir ailenin içerisine düşüyor. İman edenler oluyor.
Etmeyenler oluyor. Ailede bir tabiri caizse bir dalgalanma başlıyor. Toplumda bir dalgalanma başlıyor. Toplumda ayrışmalar başlıyor. Dolayısıyla bu da ayırıyor. Bu söz de ayırıyor. Öyleyse sihir dersek tuttururuz. Çünkü sihir aynı zamanda karşıdaki insanı büyüleyen bir şey, etkileyen bir şey. Kur'an da büyülüyor, Kur'an da etkiliyor. Dolayısıyla biz şöyle diyelim, olsa olsa bu Kur'an, Muhammed'in okuduğu şey bir sihirdir. Çünkü ayrıştırıyor insanları. Velid bin Mughire de böyle bir karar veriyor. Dedi ki bu sihirden başkası değil. Olsa olsa bu sihirdir ama bu sihiri Muhammed başkalarından alarak bize aktarıyor. Nakledilen, öğretilmiş, bize aktarılmış bir sihirden başkası değildir dedi. İn hâzâ illa kavlul beşer. Dolayısıyla bu sadece bir beşer sözüdür. Sihir yapan, büyü yapan bir beşerin sözü. Zaten Kur'an'ın özellikle Mekke döneminde inen kısmı sürekli Mekkeli müşriklere ya da insanlara Muhammed'in okuduğu şeyin vahiy olduğunu ısrarla söylüyor. Çünkü vahiy olduğunu kabul etse insanlar problem bitiyor. Direnç Kur'an'ın bir beşer sözü olduğu noktasındadır. Bugün de öyledir esasında. Mesela oryantalizmin bütün iddiası budur. Yani oryantalizmin kendisi bu iddiadır esasında. Kur'an'ı, İslam'ı beşer üstü bir kaynaktan gelen bir mesaj, bir söz değil. Bir beşerin, Muhammed adında bir beşerin söylediği sözdür. İşte şuradan etkilendi, buradan etkilendi, kendisinden önceki kitaplardan, ilahi kitaplardan etkilendi. İşte bak Tevrat'la Kur'an arasında böyle bir benzerlik var, demek ki oradan almıştır. İncil'le Kur'an arasında böyle bir benzerlik var, demek ki bunu da oradan almıştır. Tamam mı? Oryantalizmin kendisi de esasında budur. Özetle oryantalizm budur. Dolayısıyla o günkü Velid bin Mughire'nin inadıyla, hakikate karşı takındığı tavırla bugünkü insanların, işte oryantalizm gibi disiplinlerin takındığı tavır arasında özde bir farklılık yoktur. Kur'an'a bir kaynak arayışı. Kur'an'ın kaynağı nedir? Bugün de esasında aynı iddia. Kur'an'ın kaynağı nedir? Allah'tır dediği zaman problem bitiyor, Müslüman oluyor, mümin oluyor, inanmış oluyor. Allah değil Muhammed'in kendisidir dediği zaman da mümin ve Müslüman olmuyor. Evet, problem orada. Çünkü Kur'an'ın kendisi ortada bir gerçeklik. Yani buna bir tanım getirmeniz lazım. Ortada insanoğlu elinde gördüğü her şeyi tanımlıyor.
Gördüğü her şeyi tanımlıyor. Güneşi tanım getiriyor, yıldızlara tanım getiriyor, mevsime tanım getiriyor, bitkiye tanım getiriyor, insana, topluma, bireye, erkeğe, kadına, siyaha, beyaza, değil mi? Canlıya, cansıza her şeye bir tanım getiriyor. E, Kur'an'da vardır, mevcuttur. Mevcut bir şeydir. Peki nasıl tanım getireceksin? Ne diyeceksin buna? İşte kimisi vahidir diyor, mümin oluyor. Kimisi vahiy değil, Muhammed'in sözüdür diyor, mümin olmuyor, inanmıyor. Kur'an'da kendisinin bir beşer sözü olmadığını ispatlamaya çalışıyor. Seuslihi sakar. İşte vahye karşı beynini, aklını, fikrini, düşüncesini, vicdanını, aklını, bütün tabir caizse bilgi kaynaklarını devreye sokup neticede de hakikati kabullenmeyip hakikate karşı bir direnç ortaya koyan, kibirlenen kişileri ve o kişilerin eğer temsilcisi ise Velîd bin Mugîre'yi seuslihi sakar. Çılgın bir aleve yaslayacağım diyor Cenab-ı Allah. Onu cehenneme dayayacağım. Ve ma edrake ma sakar. O sakarın, cehennemin bir adıdır sakarda. O sakarın ne olduğunu nasıl idrak edebilirsin? Sana onu idrak ettirecek şey nedir? Yani çünkü bizim duyu alanımıza giren bir şey değil. Bir haber bize veriyor Cenab-ı Allah. Bir, bir ateşten bahsediyor ama biz henüz o ateşi görmüş değiliz, dokunmuş değiliz, hissetmiş değiliz, idrak etmiş değiliz ya, ya da hakikatiyle künhünü e, idrak etmiş değiliz. Böyle olunca Cenab-ı Allah onun özelliklerinden bahsediyor. Diyor ki la tubqi ve la tezar. Ne ibka ediyor, yani var ediyor, yaşatıyor, ne de yakasını bırakıyor. Ne öldürüyor ne diriltiyor. Öldürse kurtulacak adam. Çünkü cehennemdekiler ey ölüm neredesin gel benim işimi bitir diyor. Ölüm yok. Ama yakasını da bırakmıyor. Hayat da vermiyor. Böyle ölümle hayat arasında bir şey. Diğer ayetlerde öyle söylüyor. Cildini yakar, kurutur. Ona tekrar yeni bir cilt giydirilir. Tekrar o cilt taze haliyle ateşe arz edilir. Levvahatan ve levvahatun lil beşer. Deriyi yalayan bir ateş. İnsanın o derisini, taze giydirilmiş derisini yalar. Bir yukarı yalar, bir aşağı yalar. Yaladıkça kurutur, kurutukça dökülür, döküldükçe yenilenir deri. Ve ebedi bir azap bu şekilde, işkence şeklinde devam eder gider. Aleyha tis'ate aşar. İşte o ateşin, yani cehennemin üzerinde on dokuz melek var. Üzerinde on dokuz vardır.
Bu on dokuz sayısı Kur'an-ı Kerim'de özellikle cehennemdeki görevli meleklerin sayısıyla ilgili zikredilir. Tefsir kaynaklarımız cehennemde görevli melekler vardır. Ama bu bütün görevli meleklerin en tepesinde tabiri caizse komutanlarının sayısı, üst, en üst rütbelilerin sayısı on dokuzdur. Her birisinin emrinde de sayısız melekler vardır ki cehennemle görevlidirler. Sadakallahu azim. El Fatiha.